Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Biden'a rest mümkün değil. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yeni Delhi'de G20 Liderler Zirvesi'ne ilişkin uluslararası basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısının ardından soru cevap bölümüne geçildi. Erdoğan'a F-16 görüşmesindeki son durum soruldu. Erdoğan ise burada Sayın Biden'la bir görüşmemiz ayaküstü olsa da oldu. F-16 konusunda görüştük. Tabii F-16 konusunda maalesef dostlar işi alıyorlar götürüyorlar. İsveç'te İsveç diyorlar. Bu şekilde yaklaşım bizi ciddi manada üzmektedir. Böyle dendiği zaman benim vereceğim bir cevap var. Siz her şeyi kongre, kongre diyorsunuz. Benim de kongrem var. Benim kongrem neresi? TBMM. TBMM'den bu tür karar geçmediği sürece benim evet demem mümkün değil. Tek başıma karar verecek noktada değilim. Meclisimden geçmesi lazım. İsveç'in üzerine düşen görevleri yerine getirmesi lazım. Üstüne düşen görevleri yerine getirmediği sürece ben, meclisimin vereceği kararı beklemek durumundayız. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.